Depremin vurduğu on bir ilde arazilerde önemli kaymalar ve yer hareketleri meydana geldi. İşte o illerden biri de Adıyaman. Özellikle Tut ilçesinde yağışla birlikte toprak kaymaları arttı. Uzmanlara göre bunun en büyük nedeni zeminin yapısı ve bölgedeki eğimin fazla olması.
Dağdaki yarıklar depremden hemen sonra oluştu. Zannedersem birinci depremde sarsılmada oldu. İkinci sarsılmada daha geniş alanlara yayıldı. E, yukarıdaki ayrılan alanın üçte biri yağmurla beraber aşağı inmiş.
Önce deprem, ardından sel. Yaşanan afetler Adıyaman'ın Tut ilçesinde toprak yüzeyinde derin izler bıraktı. Dev kayalar yerlerinden koptu, dağlar yarıldı ve dağlardan kopan toprak kütleleri heyelanlara neden oldu.
Burası Tut ilçesinin merkezine üç kilometre uzaklıktaki Akdağ. Deprem sonrasında dağın üzerinde büyük yarıklar oluştu ve ilçe halkının söylemine göre bu yarıklar yaşanan yoğun yağışın etkisiyle adeta bir su kanalına dönüşerek sele yol açtı.
Deprem sonrası yağışla birlikte bölgede toprak kaymaları arttı.
Selin asıl başlangıç noktası burası zaten. Oradaki birikintinin patlamasıyla burası bir noktada baraj görevi görmüş. Orada dolup patladıktan sonra sel ondan sonra iniyor aşağı.
Uzmanlara göre bölgedeki toprak kaymalarının en büyük sebebi zeminin yapısı ve toprağın suya doyması.
Depremin olduğu dönemde yaklaşık bir kırk beş gün öncesinde bu şeyi almıştı, yağışları da almıştı. Deprem esnası ve yakın döneminde e, toprak diyebileceğimiz ki bunu daha çok kayalar da diyelim, suya doymuştu. Suya doygun bu malzeme gerek litoloji dediğimiz kaya yapısı, e, gerekse burada baktığınızda eğim değerlerinin fazla olması, yamaç eğimlerinin fazla olması, yer çekiminde etkisi, yağışların da etkisiyle bu heyelanlar artık bir kader olmaktan çıktı, <laughs> doğal olarak yamaç aşağı e, e, hareketlendi.
Uzmanlar toprak kaymasına karşı yetkilileri uyardı.
Derelerin yatağına çok yakın evler kaya düşmelerine yine çok dikkat etsinler. Belediyeler anlamında bakarsanız özellikle dere yataklarına ekskavatörlerle bu şeyin e, kaya düşmelerinin, blok düşmelerinin dere yataklarından aktığı güncel yataklarından temizlemelerini tavsiye ederim.
Ve TOGG'un ilk sahipleri belli.